Beşinci sorudayız. F doğrusal fonksiyon grafiği ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre k gerçel sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Burada fx fonksiyonu, f-3 fonksiyonları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı 8 olduğunu, fx ile k çarpı fx fonksiyonları ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanında 18 birim kare olduğu biliniyor. Buna göre k'nin alabileceği değerleri soruyor. Şimdi burada fx ile f3x, f-3x'in grafiklerini yorumlarsak fx, f-3x ne olacak? Y x'in işaret değiştiği için y eksenine göre simetrini almış oluyoruz ve x boyunca 3 kat daralmış oluyor. Bir şekil olarak gösterirsek ve f'e eğimini bilmiyoruz ama şöyle desek ve f grafiğimiz mavi olan olsun. Şimdi 3 birim daralacağı için tersten düşünürsek şöyle yapalım. F grafiği bu. Burası eksi 3a ise y grafiğinde y ekseni kesti nokta değişmeyecek. Ama x ekseni kesti nokta 3 birim buraya gelecek. Yani a olacak. Burası da f eksi 3x. Şimdi buradaki alan, yani şurası 4a. Buraya da b desek y ekseni kesti noktaya. 4a çarpı b bölü 2 eşittir 8. Yani buradan a çarpı b 4 olmuş oluyor. Birinci olarak bunu bulduk. Gelelim ikinci verilen 18 birim kareye. Şimdi burada f3x'i tekrardan çiziyorum. Fx'i tekrardan çiziyorum pardon. Bunu alt tarafa doğru biraz çizelim. Şimdi geldik buraya yazdım. Burası eksi 3a'ydı. F grafiği. Şimdi k çarpı fx olduğu zaman k pozitifse bu fonksiyon genişleyecek ya da k'nın alabileceği tam sayı değerine göre ve alan büyüdüğüne göre demek ki genişlediğini söyleyebiliriz. Burası b'ydi. Fonksiyonumuzu çizdiğimiz zaman şöyle bir şekil olacak. Başka bir yeşille çizelim. Yani burası k çarpı b olacak. Eğer k basit kesir olsaydı grafiğimiz şu şekilde olacaktı. Tabi bu sefer alanımız, yani burada oluşan alan 18 birim kare olmayacaktı. Şimdi geldik. Buradaki alanı 18 birim kare olduğunu vermiş. Tabii ki bu k değerinin negatif olduğu değeri de düşünmemiz lazım. Zaten alabileceği değerler o yüzden. Bir de diğerini de çizelim o zaman. Sonra eşitlikleri yazalım.
Burası eksi 3a'ydı. F grafiğinde k negatif bir sayıysa burası b böyle yapmış olacak. K çarpı b. Burası da k çarpı fx diyebiliriz. Şimdi bu alan yine bu alanda 18 birim kareymiş. Bu ilk alanı yazmak istersen buradaki alan neye eşit oluyor? K çarpı b eksi b'den yüksekliğimiz 3a. 3a'yı çarptık. 2'ye böldük. Eşittir 18 olduğunu. Buradan biraz düzenlediğimiz zaman bu 3'ler sadeleşecek 6. 2 ile de genişletirsek 12. Ve A çarpı B'nin 4 olduğunu biliyorduk. Bunu dağıttığım zaman işte K çarpı A çarpı B eksi A çarpı B 12'ymiş. Bakın bu A çarpı B 4'tü. O zaman 4K eksi 4 eşittir 12. Buradan da K'nın 4 olduğu değere ulaşmış olacağız. K'nın alabileceği değerlerden biri 4. Gelelim diğer taraftakini yazmaya. Buradakini yazarsak burada K çarpı B artı B bizim tabanımız. Daha doğrusu şöyle diyelim. B çarpı B eksi KB dediğimiz sayı alanımız olacak. Uzunluğumuz oldu. Yani bu değerden üstteki değerden alttaki değeri çıkardım. Çarpı yüksekliğimiz burada 3A bölü 2 eşittir 18. Yine bunu dağıttığım zaman ve şu sadeleştirmeyi yaptığım zaman burası 12. A çarpı B eksi K çarpı AB'de 12 yaptı. Yani 4 eksi 4K 12. A çarpı B'nin 4 olduğunu biliyorduk. Burada 4K'nın eksi 8. O zaman K'nın da eksi 2 olduğu sonucuna ulaşmış oluruz. O zaman K'nın alabileceği değerler toplamı ne olmuş olur? Bir 4 vardı, bir de 2 vardı. Eksi 2 vardı. Toplarsak 2 sonucuna ulaşmış oluyoruz. 6. soruya bakacak olursak. Şimdi dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir diyor. Bu fonksiyonlar her x gerçel sayısı için bu eşitsizlik verilmiş sağlayan bir fa eşittir gb eşittir hc eşitliğini sağlayan ABC sıralaması aşağıdakilerden ifadelerden hangileri için doğru olabilir diyor.
Şimdi burada öncelikle grafiklerin hangi fonksiyonlara ait olduğunu bulmamız lazım. Şimdi bu ilk şu eşitsizlikleri kullanarak bunlara bakalım. Şimdi x sıfırdan, bakın burada x çarpı dediği için x sıfırdan büyükse diye öncelikle düşünüyorum. X sıfırdan büyükse şimdi f de h'den büyük olması gerekiyor. Alt tarafta baktığım zaman f ile h'nin işaretleri çarpımları pozitif ise ya x de pozitif ya x de negatif ya da bir sıfır olma durumları olabilir. Şimdi grafiğe baktığım zaman mavi ve yeşil olanlar x sıfırdan büyükken f ve h sıfırdan büyüktü. Yani x'in sıfırdan büyük olduğu, pozitif olduğu tarafta aynı işaretli olanlar yeşille mavi. X'in negatif olduğu duruma da konuşalım. X negatifken f h'den küçük. Yani negatif olduğu durumda da yine zıt işaretli olanlar, aynı işaretli olanlar mavi ve yeşil. O zaman kırmızı olan fonksiyon buradaki g fonksiyonu, kırmızı olan fonksiyon. F ve H'den hangisi daha sıfırdan büyükken F H'den daha büyüktü. O zaman yeşil olan F, mavi olan da H fonksiyonu. Aynı şekilde bakın X'in negatif olduğu tarafta da F daha küçük olan H ve G olarak biliyoruz. Şimdi biz FA eşittir GB eşittir HC eşitliğini istiyorduk. Şimdi bu eşitliği sağlayan değerlere baktığım zaman, yani şöyle bir yatay bir doğru çizdiğim zaman bir burada bir de burada böyle bir doğru göreceğiz. Şimdi ABC hakkında ne diyoruz? Bu F'in olduğu yere A, H'ninki C, bu G de B olabilir. Yani A, C, B sıralaması bu ikinci sıralama olur. Şu alttakine bakacak olursak burada A'nın, bu F'in olduğu yer şurası A. H'nin olduğu yere bakarsam mavi olan burası C, burası da B. Yani B, C, A olabiliyor. B, C, A. O zaman C, A, B olmuyor. O zaman 2 ve 3 olabilir diyebiliriz. 7. soruya bakacak olursak dik koordinat düzleminde doğrusal f ve fog fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. OA eşittir OB ve yeşil üçgen alanı mavi üçgen alanının 3 katıdır demiş. G2 eşittir 2 olduğuna göre OA kaç birimdir? Şurada OA eşittir OB, yani bu iki uzunluk birbirine eşit. Mesela buraya K desem burası da K. Ve yeşil üçgenin mavi üçgen alanının 3 katı olduğuna göre demek ki yükseklik olarak baktığım zaman tabanları aynı olduğuna göre burası A ise burası da 3A olacak.
G2'nin 2 olduğuna göre OA kaçtır diye sormuş. Bakın buradaki fog x grafiğinin denklemini yazacak olursak bunun eğimi K'ya K olduğu için eksi x artı y ekseninin kestiği nokta K olduğu için eksi x artı K. Şimdi f'in denklemine bakacak olursak f'in orijinden geçtiği için mx artı n şeklinde n olmayacak. Burada da eğimi bunun 3a bölü a'dan 3 olduğuna göre fx eşittir 3x bir fonksiyonu. Şimdi fx eşittir 3x ise fog x de f içinde gx de 3gx olacak. Şimdi 3gx demek ki ne eşitmiş? Eksi x artı k'ya. Şimdi biz g2'nin 2 olduğunu biliyoruz. O zaman 3g2 eşittir eksi 2 artı k'den. Burası da 2 idi. 6 eşittir eksi 2 artı k. Buradan k sayısı 8 geliyor. Şimdi OA'yı sormuş zaten bize. O da 8 olmuş olacak. 8. soruyla devam edelim. A boş olmayan bir küme olmak üzere A'dan A'ya f ve g fonksiyonları tanımlanmıştır. Diyor ki fog fonksiyonu birebir ve 3 nokta boşluk bırakmış ise f fonksiyonu birebirdir. Buna göre boş bırakılan yere ifadelerden hangileri tek başına gelirse istenilen koşul gerçekleşir diyor. Şimdi öncelikle bu fog fonksiyonunun birebir olmasından çıkaracağımız ne olur? Bu fog fonksiyonu birebir ise buradan g'nin birebir olduğunu söyleyebiliriz. Bunu gösterelim öncelikle. Önce tanımdan gidelim. Mesela x tanım ne diyor? Diyor ki herhangi iki tane x1 ile x2 birbirine eşit olmayan iki eleman varsa bu kesinlikle birbirine eşit olmaması gerekiyor. Birebir olması için. Bu o zaman bizden ne diyebiliriz? Bu f'in içine yazdığımız değerler birbirine eşit değilse şu g1 ile gx2 de birbirine eşit değildir. Yoksa eşit olurlardı. Demek ki x1 eşit değil x2 iken gx1 gx2'ye eşit olmuyormuş. O zaman buradan g'nin birebirliğini çıkartabiliriz. F birebir olmak zorunda değil. Yani bir örnek vermek istersek denklemsel değil de hemen kümeli bir örnek vereyim. Mesela 0 doğal sayılar kümesi olsun. Diğer tarafta da doğal sayılar kümesi olsun. Yani zaten A'dan A'ya bir küme. Şimdi biz ne yapacağız? Fog'un birebir olduğunu biliyoruz. Ama f'in birebir olmayacağını göstermeye çalışacağız. Mesela bu 0 1'e, 1 2'ye, 2 3'e diye devam etsin. Sonsuza kadar sonsuz elemanlı bir küme, doğal sayılar kümemiz.
Şimdi 1 mesela burada da 1 0'a, 2 1'e, 3 3'e eşleşerek gitsin. Mesela şu an fog 1'e 1, G'nin de 1'e 1 olması gerekiyor. Ama burada 0'ı da 0'a eşleştirdiğim zaman mesela F'nin 1'e 1 olma koşulu önemli değil. Hatta buradan şunu da göstermiş oluruz. Şimdi G 1'e 1 iken mesela F örten, bakın şu an F örten bir fonksiyon ama F 1'e 1 değil. O zaman bu ikinci öncül mesela doğru olmak zorunda değil. Şimdi peki gelelim G fonksiyonu örtense, yani bu boşluğa G örten ifadesini kullandığımız zaman F 1'e 1 olmak zorunda mı? Şu an G 1'e 1. Şimdi birebir bir örten fonksiyon ne olur? O zaman ters olan bir fonksiyondur. Yani G hem birebir ve örten bir fonksiyonsa G'nin tersi de var. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bir fonksiyonumuz birebir. Mesela fog birebir bir fonksiyon. G'nin tersi de birebir bir fonksiyon. İki tane birebir olan fonksiyonu bileşkeye aldığım zaman ne olacak? Yine birebir bir fonksiyon ortaya çıkacak. Buradan f geleceği için f de o zaman birebirdir diyebiliriz. O zaman G'nin örten olması bunu gerçekleştirir. Hatta bakın bu demin gösterdiğimiz eşleştirmeden de gidersek, yani ben burada G'yi örten yaparsam hem birebir hem örten yapmak durumunda kalırsam, burada eşleştirdiğim zaman F'in de birebir olması için bunları da bu şekilde eşleştireceğim için yani böylelikle F de birebir olmak zorunda oluyor. Böyle F'te açıkta eleman kalmıyor G'den. Şimdi gof fonksiyonu örtense gelelim buna. Şimdi gof fonksiyonu örtense buradan çıkaracağımız şey G bileşke fx örten olduğu zaman burada G örten olmalı. Bunu nereden çıkarıyorum? Çünkü buradaki G fx fonksiyonu açıkta eleman bırakmıyorsa demek ki gof fonksiyonunda yani GA ile A kümesinde GA ile görüntü kümesi ile değer kümesi birbirine eşit olması gerekiyor. Bu da G'nin örtenliğini gösteriyor. G örtense zaten birinci öncülle aynı mantıkta F'in de birebirliği olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevabımız 1 ve 3 olacak.